Şimdi birkaç haber daha paylaşayım. Merkez Bankası'nın hisseleriyle ilgili sizinle paylaşacağım sevgili izleyiciler. Çok ilginç. Ekrana vereceğim. Ben de merak ettim. Önce onu söyleyeyim. Şöyle iptal edelim. Ekranı biraz şey yapalım. Evet. Çok ilginç. Merkez Bankası ile ilgili ekrana vereceğim şimdi sevgili izleyiciler. Şöyle gelelim. Bu ekrana iyi bakın sevgili izleyiciler. Ee, Merkez Bankası'nın hissedar, hisseleri bunlar. Ee, A, B, C, D e, hisseleri var Merkez Bankası'nın. A hisseleri Başbakanlık Hazine Müsteşarlığı'na ait. yüzde elli beş nokta on iki payı var. İlginçtir. Ziraat Bankası'nın yüzde on dokuz, on dokuz nokta yirmi iki payı var. Halk Bankası'nın bir nokta on bir, Garanti Bankası'nın iki nokta kırk sekiz, İş Bankası'nın iki nokta otuz üç, Yapı Kredi Bankası sıfır nokta altı, Garanti Bankası'nın olursa Türk Bankası değil artık. Onu da bir kenara yazın. Akbank sıfır sıfır nokta üç sevgili izleyiciler. Türk Ekonomi Bankası sıfır sıfır nokta bir ve yüzde yirmi beş nokta yetmiş dört B hisseleri için altmış dört bin üç yüz kırk hisse sevgili izleyiciler. Tekrar söylüyorum. B hisseleri içerisinde yedi hissedar var. İyi bakın lütfen oraya. Hemen şurada bakın B'nin en altındaki görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kendimi şöyle küçülteyim aslında yapabilirsem. Şöyle alayım. Şunu şöyle yapayım. Evet. Daha iyi görebilmeniz için yapacağım. Bakın yedi hissedar var ve kim olduğu bilinmiyor. Merkez Bankası'nın yüzde yirmi altısına yaklaşık olarak sahip yedi hissedar. Kim sevgili izleyiciler? İsimsiz. Kim bunlar? Yabancı mı? Yerli mi? Fon mu? Kim bu yedi tane hissedar? altmış dört bin üç yüz kırk hisse payı var sevgili izleyiciler. Yine kırk yedi bin sekiz yüz altı tane hisse var. altı bin dört yüz altmış bir hissedar var. iki yüz elli bin hissedar var sevgili izleyiciler. D hisse sınıfı. altı bin dört yüz yetmiş hissedar var. Ee, ama şu özellikle şu yedi hissedar çok önemli. Tekrar söylüyorum. yedi hissedar acayip derecede önemli. Çünkü bu altmış dört bin üç yüz kırk pay sahibi Merkez Bankası'nda kimdir? Bunu da gündeme getirmiş olayım. Yine Muratpaşa Belediye Başkanı, e, Antalya'da Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın oğlu E U on yedi yaşında evinde tabancayla başından vurulmuş halde bulunmuş. Ve programı açarken söylemiştim sevgili izleyiciler sizinle konuşurken. Bu ülkede siyasetçilerin çocukları ve aileleri kayıp sevgili izleyiciler.
Normal bir aile yapıları olduğunu düşünmüyorum. Paramparça olduklarını düşünüyorum. Yani yükseleceğim derken bir makama geleceğim ve o makamı koruyacağım derken çocuklarının, eşlerinin ve ailelerin kayıp olduğunu düşünüyorum. Kayıp etmeyenlerin de çok küçük bir oranda olduğunu düşünüyorum. Bazen çocuklarınızın gitmesine, ailenin parçalanmasına ve gitmesine değer mi o makamlar diye de merak ediyorum. Çünkü Türkiye'de böyle işliyor. Çok azgınca işliyor. Vahşi işliyor. Ve Muratpaşa Belediye Başkanı oğlunu, ki durumu iyiymiş şu anda, kaybetseydi acaba şu soruyu kendine sorar mıydı? Ya keşke çocuğumla ilgilenseydim, çocuğumun haykırışını fark etseydim, feryadını, çığlığını fark etseydim de hiç belediye başkanı olmasaydım der mi diye merak ediyorum sevgili izleyiciler. Yine devam edelim. Ee, çok ilginç. İşçi açığı bir milyonu aşmış. İşveren ithal işçi talebini hükümete iletmiş. Bakın bu talebin ne anlama geldiğini söyleyeceğim şimdi size. Yani benim okuduğum tabii. Ee, işsizlik verileri yayınlıyor TÜİK. Ve işverenler de, sanayiciler, küçük, orta, büyük sanayi işletmeleri, fabrikalar e, eleman bulamadığına yönelik olarak sıkıntılılar. Eleman yok. Ya hani biz Türkiye'de eleman yoksa hangi eleman yok? Vasıflı eleman yok sevgili izleyiciler. E, tüm siz üniversiteli yaptınız hayatını, her alanını. Çocukları liseden sonra üniversitelere doğru yönlendiriyorsunuz. Tüm herkes üniversiteli olduğu için inşaatta çalışmıyor. Ya diğer ihtiyaç olan alanlarda çalışmıyor. Sanayinin ihtiyaç olduğu alanlarda çalışmıyor. Yüksek e, katma değerli ürünlerle ilgili olarak zaten teknolojik eğitimlerde üniversitelerimizin halleri ortada. Ürettiğimiz ürünler ortada. İhracat yaptığımız e, ürünler ortada. Payımız ortada dünyadaki yüksek teknolojik ürünlerde. Tam böyle bir noktada bir milyon işçiye, vasıflı işçiye ihtiyacımız varsa, şimdi zurnanın zıt dediği yer, mültecilerin gönderildiğinde mülteciler gitsin diyenler ve en büyük itirazı edecek olanlar kim sevgili izleyiciler? bir milyon işçi, vasıflı işçiye ihtiyacımız var diyen kesim sevgili izleyiciler. Yani sanayiciler, işverenler. Bugün Türkiye'de Borsalar Birliği de, sanayi odaları da, ticaret odalarının da patronlarının, o kurumları yönetenlerinin mültecilerin gitmemesine yönelik olarak en önemli direnç merkezleri olduğunu düşünüyorum. Aksine gelmelerine yönelik kapı açanlar olduğunu düşünüyorum. Aksine siyasal iktidarla bu konuda anlaşanlar olduğunu düşünüyorum. Ve önümüzdeki süreç içerisinde bu çok tartışılacak. Yani işçi ihracat edilmesi. <laughs> İthal işçi sevgili izleyiciler. Önümüzdeki dönem içerisinde ne? Cumhurbaşkanı Erdoğan Esad'la aynı zirvede yan yana olmuşlar ve e, Arap Ligi olağanüstü ortak zirve toplantısına katılmışlar. Zirvede Esad da yer almış. Hatta Erdoğan'ın şu fotoğrafı var. Çok ilginç. Bunu nasıl okursunuz bilmiyorum ama ben farklı bir şekilde yorum yapacağım da. Yapmayın. <laughs> Şöyle paylaşayım sizinle sadece. Bakın siz ne diyeceksiniz. Bu Esad'ı gördüğündeki fotoğrafa ne?
S T F Ligi.
Şöyle gelelim. Evet. Bu fotoğrafa ne diyorsunuz arkadaşlar? Esad'a bakışı Erdoğan'ın. Size bu bakışın altında ne var? Nasıl bakıyor? Elini uzatmış Esad'a yönelik olarak. Esad'la konuşmak istiyor. Ah ya, yemin ediyorum. Şimdi sorun şu, düşün. Yani Esad'la el sıkışacaktın. El sıkışmak zorunda kalacaktın. Ya on yıldır Suriye'yi niye kaşıdın be kardeş? Şam'da niye cuma namazı kılmak istedin Sayın Cumhurbaşkanı? Neden oradaki oradaki eli silahlı grupları, IŞİD benzeri grupları destekledin? Neden? Neden Suriye'de milyonlarca insanın ölmesine öyle ya da böyle katkıda bulundun? Ya da milyonlarca insanın göçmesine katkıda bulundun? Buna şimdi bir insanlık üzerinden laflar anlatılabilir. Ama soru şu, Esad'la Erdoğan el sıkıştığında Suriyeliler ne diyecekler? Esad'ı mı kahraman ilan edecekler, Erdoğan'ı mı kahraman edecekler? Türkiye vatandaşları Esad'la Erdoğan el sıkıştığında Erdoğan mı kahraman olacak, Esad mı kahraman olacak? Aslında kimin kahraman olduğunun hiç önemi olmayacak. Kimin kaybettiğinin de önemi olmayacak. Çünkü kaybeden sadece Suriye vatandaşları ve Türkiye vatandaşları. Milyonlarca insan yurtlarından oldular. Milyonlarca insan yakınlarını kaybettiler. Sakat kaldılar. Ve ülkenin de Türkiye'nin de gelecek on yıllarda demokratik yapısının değişeceği, değiştirileceği ve sorunlarla önümüzdeki dönemlerde sorunlarla boğuşacağı, bugün konuşulmayan ama gelecekte çok konuşulacak devasa sorunlarımız yaratılmış oldu.